Bugün Türkiye'deki en saçma reklamları izleyeceğiz. İzlerken hayatı sorgulayacağız. Yeri geldiğinde gülme krizlerine gireceğiz. Ve çok garip sahnelere şahit olacağız. Belirtmem gerekirse de bunlar reklam değil, içeriktir. Bunların birçoğu eski reklamlar. Böyle bir şey acaba izledim mi? Hatırlamaya çalışıyorum. Küçükken çok televizyona bakıyordum. Bu ne reklam? Ayakkabı reklamı mı bu? Sabahları yola düşerim falan diyor.
Sonbahar kış serisinde bir sürü yeni M P bir var.
Kesin izlemişimdir bunu. Ayakkabı reklamıymış ya.
Birbirinden renkli, birbirinden çeşitli.
Ayakkabıya bakar mısın?
M P bir, sen yeter ki oyna.
Böyle bir marka var mı şu anda? Ben böyle bir marka görmüyorum hiçbir yerde.
Şunun ucunu döşeyelim abi.
Aa, geldi benim efsane reklam. Favori reklamım ya.
Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Adamlar bak mutlu mutlu boru reklamı çekmişler burada.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Birçok kişinin ezbere bildiği reklamlardan bir tanesi. Aa, borular düştü.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Kuş gibi uçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur.
Adamlar sağlamlığını falan göstermek için aşağıya boru atmış. Çok güzel ya.
Tesisatın ve tesisatçının dostu.
Bağımlılık yapıyor.
Fırat Gri Boru.
Fırat boruyu da herkes ezberlemiştir zaten. Aha, Garfield.
Alarko diyorum. Yoğuşmalı diyorum. Kombi diyorum. Kime diyorum alo?
Garf, Garfield'ın almışlar görüntülerini.
Gerçek kombi, gerçek konfor.
E kesin bak adamlardan izin bile almamışlardır ha bu reklamı çekerken. Bir de Garfield'ın dansını koymuşlar.
Bir kilim yeter sevgilim. Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar.
Of, çok efsane reklamdır bu ya.
Kapıda görünür görünmez saklanır Kekstra'da.
Bir de bunun yenisi çekildi daha sonrasında.
Nazlı okul birincisi, Kekstra tek eğlencesi. Kekstra'sını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, Kekstra'yı ters çevirdi.
Gürbüz. Bunun müziğini hatırlıyorum ezberimde.
Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine Kekstra oldu.
Canlı olarak izlediğimi de düşünüyorum yani bunu.
Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu.
Dalga geçiyor Gürbüz'le. Oğlum burada Kekstra bir yiyesim geliyordu, anlatamam. Bu güzel bir reklam mesela.
Kek değil Kekstra.
Bu yumurtalardan hangisi daha büyük?
Oo, bayılırım bu reklama.
Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır?
Benim çocukluk reklamım.
Krema nasıl böyle güzel kokar?
Bu reklamı canlı olarak hiç televizyonda izlediniz mi?
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Oğlum çok güzel reklamdı bu ya.
Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı var.
Çok huzurlu hissettiriyor.
Alıyorum çünkü Doktor Oetker.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Zaten meşhur bir sözdür. Acaba bunu izlemiş miyimdir?
İkram var mı?
Ağlamadım. Böyle bir şey izlediğimi hatırlamıyorum. Bunu görmemişim. Gördüysem de hatırlamıyorum. Bilinçaltında kalacak kadar başarılı bir reklam değilmiş demek ki.
İki bisküvi arası enfes krema. Ülker İkram.
Evet.
Sen delisin galiba.
İkram'ın böyle bir reklamı varmış.
Bir de cevizlisini dene.
Üniversite amfisinde çekmişler reklamı.
İkram. Ortak noktamız. Şimdi gel bakalım kahve.
Çok daha efsane reklamlar var ya. Bunlar çok normal reklam bu arada diğer onların yanında.
Artık her yıkamada yarım çay bardağı Calgon kullanıyorum.
Bunu hatırlıyorum ya, ben bunu canlı olarak izledim.
Damit wäscht meine Maschinen wie am letzten Mal.
<laughs> Almanca versiyonu niye bu kadar kötü?
Waschmaschinen leben kürzer mit Calgon.
Ustam, bu altyapıdan futbolcu falan yetişmez.
Siz yapmayın Almanca versiyonunu.
Ne yapıyoruz? Altyapıyı pakplaslıyoruz. On numara karar hocam.
Çok güzel reklam bu da.
Başka boru, boru değil bu boru.
<laughs> Abi boruculuk reklamlarına bir düşkünlüğüm var benim.
Hiçbir şeye benzemez, Pakplast başka boru.
Bakar mısın şuna? Kaliteleri bile çok güzel. Müzik falan yapıyorlar borulara hep.
Boru gibi gol.
<laughs> Olabilir, tezahürat falan yapmışlar. Demek ki borular çok satmış o dönemlerde. Yani o dönem bir Fırat boru var, bir de Pakplast falan sağlam çalışmışlar yani. Şu an görmüyorum hiçbir yerde ama.
Kardelen Ayşe, Kardelen Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle.
Acaba bunu görmüş müyümdür? Hatırlamıyorum.
Hayalimi yazıyorum, öğretmen olmak istiyorum.
Çok tanıdık geliyor bir yandan da ya. yedi yıl sonra öğretmen olmuş değil mi?
Kardelen Ayşe, Kardelen Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle.
Güzel reklam ama hoşuma gitti.
Bugün öğretmen oldum ben, sınıfımda kardelenler.
Elif, Elif İmenç Kardelen bursuyla okudu. Burada bir reklammış herhalde.
İyi ki ona rastladım.
Burs reklamı mı ne? Aa, o periyi de hatırlıyorum bu arada. Bazılarını hatırlıyorum hala. Bu çok eski bir reklam bu arada yani. Bunu, bunu bak ne olur hatırlıyorum deyin. Gerçekten hatırladığınız reklamlar varsa yorumlara yazın. Hani ben bunu canlı olarak izledim dediğiniz reklamlardan bahsediyorum. Bu güzel bir reklamdı. Yani o müzik kulağımda bağımlılık yapıyordu.
Çok iyi oynadık, çok iyi savaştık.
Basketbol reklamı mı? Reklamı ama reklamı değil. Aa, remix falan yapmışlar ha.
Biz çok çok daha iyi durumdayız, daha iyi durumdayız.
Baksanıza. <laughs> Konuşmalarda müzik falan yapmışlar hep o dönemlerde. Demek ki meşhurmuş. Böyle remixler yeni yeni çıkmış o dönemlerde.
Burada çok iyi performans sergiledik, sergiledik.
Onların birçoğu efsane reklamdır ya.
Çok güzel.
Baksana. Adamlar tüm konuşmaları almış, müziğe falan çevirmiş. Ama güzel yapmışlar ama o döneme göre.
Kop yanıma geliver, hop yorulma soru ver.
Bunu hatırlıyor musunuz peki?
Bak elinde tüm Türkiye yüz on sekiz seksenle.
Hatırlıyorum.
Kop yanıma geliver, hop yorulma soru ver.
Ya şu ayıcığı almışlar, reklama getirmişler.
yüz on sekiz seksen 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 bilmiş seksen.
Ah be, bu ayıcığın oyuncağı verdi bende böyle.
Oh yeah.
Telefon gibi bir şey vardı, açıyordum, müzik çalıyordu.
Kop hadi ara, kop hadi ara, bilmiş seksen. yüz on sekiz seksen seksen bilmiş seksen.
Bunu hatırlıyor muyum? yüz on sekiz seksen reklamlarını hatırlıyorum ama bunu hatırlıyor muyum bilmiyorum.
Evden sekseni ara, işten sekseni ara, cepten sekseni ara, yüz on sekiz seksen. yüz on sekiz seksen.
Abi kaç tane yüz on sekiz seksen reklam var arka arkaya?
Türkiye'nin numarası.
Herhalde farklı farklı reklamlar varmış yani. Haribo'nun reklamı. Şu an bu Haribo'nun reklamı güncel olarak devam ediyor mu bu arada? Görüyor musunuz? Televizyon izleyen varsa yorumlara yazsın. Ben bayağıdır izlemiyorum ya. Reklam da görmüyorum onun için. Eski bir reklam. Bunun Azerbaycan <laughs> konuşamadım. Azerbaycan versiyonu aşırı iyiydi bunun. Haribo'yla bir şey oluyordu. Çok iyiydi.
Meyve sulu.
Hayal mahsulüsün, hayal hayal. Alırım anahtarını Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz.
Cem Yılmaz'ı almışlar burada da reklama.
Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını Mike. Opet diye ağlama sonra.
Opet reklamıymış.
Takip et o zaman beni, takip et.
Yarış birazdan başlayacak.
Kara Şimşek mi o? Aa, bir ara Opet'te ya da benzin istasyonlarında böyle araba veriyorlardı.
Bana bak, sana da full force koyalım, sonra ağlama. Ya bunlar reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok.
Abi de o kadar eski reklam ki bunlar. Bak görüntü kaliteleri bile kalmamış artık. Ama ona rağmen o mistik güzelliğin içinde barındırıyorlar.
Beni finişte bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin al.
Tüplü <laughs> Full Force'a geçti.
Geç. Finish'im.
Şu Kara Şimşek'in oyuncağını çok satıyorlardı. Shell mi satıyordu bilmiyorum. Yani görüyordum böyle misafirliğe gittiğim evlerde vardı genelde. Hediye de veriyor olabilirler belirli bir benzin alımında, öyle diye hatırlıyor olabilirim. Direkt almasalar da.
Asfalt ağladı be. Fırfır yok, fırfır yok.
O ne ya?
Düz oyna. Oo peluş.
Bak çoktan gelmiş.
beş sıfır. Geldin mi?
Burada oyun oynamaya başlamış.
Şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin. Pardon canım.
Dönemine göre bence iyi bir reklam.
Sana diyor.
Ama bunu çok uzun tutmuşlar. Demek ki o dönemin algısı böyle ilerliyormuş.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim uğrum iyi oynasın, kupayı alır bizim takım.
Heh.
Oğlum diye söylemiyorum, atarsa Semih atar gollerini.
Bunlar basketbolcuların annesi mi?
Ardacığım takımın beyni beyni.
Aa, o boyla mı?
Ne varmış boyunda? Sanki sizinki çok mu uzun?
Herhalde uzun.
Ne reklam olduğunu anlamaya çalışıyorum şu an.
Türkiye şampiyon. Hanımlar, Gökdeniz'imin Rusya'da neler yaptığını bilmiyor gibi konuşuyorsunuz.
Aa, yabancı.
Aman kusura bakmayın. O da pek cılız. Bakmayın Gök Hanım'a.
Kevser Zan. Tüm anneleri toplamışlar.
Benim Volkan'ıma kim gol atabilir ki? Panterdir benim evladım, panter.
Aa, benim Tolga'm kedi mi ki sizinkinden panter? Benim Emrem yeter. Takımda ondan yakışıklısı var mı?
Futbol herhalde. Futbol milli takımı olabilir.
Benim Kazım iki kişilikli oynar. Bak adı zaten Kazım Kazım.
Servetimi konuşanınız yok maşallah. Yavrum bir başına takım. E o zaman çıksın bir başına oynasın bakalım. Oynar.
O çok iyi ortam ya bu arada. Milli takım anneleri. Evet, futbol takımı olduğunu anladım. Tolga Zengin'den anladım onu da. T T Net hepsini toplamış abi, annelerin reklam çekmiş. Bunu hatırlıyorum ya. Bu da çok efsane bir reklamdır. Biliyor. <laughs> Tabii şu an günümüzde böyle bir reklam göremezsiniz. O dönemlerde vardı. Güzel reklamdı böyle. Isırdığında canım çekiyordu.
Bak bak.
Sesini yükselt. Eğlenceyi krakslat.
Bu da güzel reklam. Bir de bunun böyle cips versiyonu falan vardı. Aa, bu cips versiyonu mu yoksa? Evet. <laughs> İşte bunu diyorum size. Bunu televizyonlarda gösteriyorlardı. Şu an yok böyle şeyler ya. Çok değişti abi.
İki boyutlu cipsleri boş ver.
Reklamcılık bile çok değişti.
Üçüncü boyuta Patos Kritos'la gel.
O detayı görenler anladı. <laughs> Çok iyi reklam. Anladınız mı bu arada? Ben hiçbir şey söylemiyorum. Anlayanlar yorumlara yazsın. Anlamayanlar baksın yorumlardan.
Dök hanım dök dök.
Kaşık gibi yapmışlar.
Bir tane Lay's'te teyze vardı. İyi gari falan diyordu. O teyze yok mu ya?
Ayşe teyzemleri götürüverin de kaşık görsünler.
Ben dayanamıyorum. Boğulacağım gari. Annem bizi çıtır çıtır yer.
Aa, yemeye başladılar bak. Aa, geldi teyzem.
Çok mu çıtırdattı? Canınız mı çekti gari?
<laughs> Çok mu çıtırdattı, canınız mı çekti gari?
Yeni Lay's kaşık cips.
Çok iyi ya bu da.
Ailenizin yeni keyfi.
Kaşıklayın gari.
Aa bak, teyzem her yerden bir gari gari geliyordu.
İşte yeni Rodeo. Ve işte Mustafa.
Bunu acaba gördüm mü? Bazılarını görmüş olabilirim, hatırlamıyor da olabilirim.
O bir rodeo erkeği.
Rodeo erkeğine bak. Lan Spider-Man'deki karaktere benziyor ha.
Rodeo'nun yer fıstığı var. Sana güç versin diye Mustafa.
Peter'a benziyor. İlk Spider-Man ama.
Karameli, nugası ve çikolatası var. Keyfini yerine getirsin diye Mustafa. Göster kendini Mustafa.
Mustafa'ya bak be. Yemek mi yiyeceğim bir de bunun üstüne? Aa, gücü de artmış.
Ay sağ ol evladım.
Yeni görevler seni bekliyor Mustafa.
Annesinin <laughs> domates konservesini açmak için onu yedi yani.
Yeni rodeo. Mustafa'lar, Aliler, Ahmetler, Hüseyinler için.
Gerçek Sigmalar onu direkt açarlar.
Ayşeler de tadabilir.
Ayşeler de tadabilir. Çok önemli bir e, ikazdı bizim için.
Hmm. Sen böyle börek yapmayı nasıl beceriyorsun? Benimki seninki gibi olmuyor. E, tarif neyse ona göre. Benimki de böyle lezzetli olmuyor. Yağ mı farklı kullanıyorsun? Yok.
Aha.
Bildiğin yağ.
<laughs> Tiplere bak.
Bildiğin yağ. Peki bu ne Özlemciğim? Hı? Ayıp olmuyor mu?
Bu da yağ reklamı. Bunu hatırlamıyorum.
İyi yemeğin sırrını vermek istemeyenler olabilir.
Bir tane peynir reklamı vardı.
Biz söyleyelim.
Orada bir karakter vardı. Onu hala unutamıyorum.
Teremya, tereyağının lezzet ikizi.
Çok efsane bir reklam o ya.
Biliyorsun Ali, bizim yaşlısı konuşuyor. Yaşlılar konuşulmaz ki ya. İnanmazsan bak da gör.
Bakalım.
Kum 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 kum.
Hatırlıyor gibi. Bu reklamı sanki gördüm.
Kum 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 kum.
Bak siz yapıyorsunuz dedi. Reis şüphelendi.
Kum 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 kum.
Bak bak reise bak reise. Anlayamadı şu an. Şüpheleniyor bunlardan.
Komili kalitesi şimdi ayçiçek yağı.
Cep telefonundan bilgisayara, televizyondan beyaz eşyaya, motosikletten spor aletlerine, küçük ev aletlerinden züccaciyeye, halıdan mobilyaya, çeyizden kozmetiğe.
Oo, şu müziği hatırlıyorum. Bunları da hatırlıyoruz. Hı? Hangi reklamdı bu?
Dilediğiniz ürünü şimdi alın. Hiç peşinatsız, kredi kartsız.
Ev kur.
yirmi dört ay taksitle. Ev kur. Evinizi kurar.
Ama şu an yok bu televizyonlarda herhalde de benim zamanımda çoktu. <laughs> Bir anda Karadeniz reklamı geldi. Karalidir Karali. Çok uğraşmışlar ya reklam için. Bayar çayı koyup arkaya müzik koymuşlar. Çok uğraşmışlar yani. Odur çayın krali o. Son olarak gıcık reklamlar varmış.
Çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz Pınar Beyaz nasıl oluyor da bu kadar seviliyor ya? Beynim almıyor.
İşte buydu benim dediğim.
Çocuğun annesi Pınar Beyaz kahvaltıda neyi değiştirdi?
Savaşmadan kahvaltı ediyoruz.
Bundan korkan var mıydı?
Savaşmadan mı? Evet çocuk. Sen neden seviyorsun Pınar Beyaz'ı?
Çünkü o çok tatlı.
Tatlı mı? Çocuk Pınar Beyaz tatlı mı tuzlu mu?
Çok tatlı ya.
Çok güzel değil mi tadı?
Peki annesi Pınar Beyaz olmazsa çocuk ne yapmaz?
Kahvaltısını yapmaz.
Hadi canım.
Deliyim değil mi?
Pınar Beyaz çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz.
Ha, bu da benim dediğim buydu işte.
Ben buldum. Ben buldum.
Çok severdim o reklamı ama korkanlar varmış ondan.
Bir babanın evladını öğreteceği en önemli şeyi öğrenmeye geldi sıra. Hazır mısın?
İlla ki.
Sucuk sanatı. Dikkat!
Sucuk sanatı mı?
Bu normal sucuk. Bu Pınar sucuk.
İlla ki baba.
İlla ki Pınar sucuk oğlum. Pınar sucukları teker teker dizeceksin.
Farkı mı gösterecek bize?
Zamanında çevireceksin. Yakmadan.
Adamın tipe bak, harbiden adam sanat yapıyor yani.
Ve büyük final.
Tipe bak tipe.
Sanatın zirvesi.
Of. Gömülür.
E baba hani bana yapacaktın?
Şu anda ben ne yaptım bilmiyorum. Kendimi kaybetmiş vaziyetteyim çocuğum.
Adama bak.
Anladım, Pınar sucuk. Babadan oğula kalamayan sucuk.
<laughs> Babadan oğula kalamayan sucuk.
Yakala. Yavaş yavaş.
Hadi gönder abi gönder.
Bunu biliyorum. Oo, bunu biliyorum.
Ne oldu, tutamadın mı tüylü ya?
Kime diyorsun sen? Bana mı sordun taşınırken?
Ezbere biliyorum bunu.
Acıkınca hemen az soliste bağlıyor abi.
Mikrofona konuş.
Al, al, al.
Tamam. Mert al abi bir Snickers ye.
Bu birçok kişinin bildiği bir reklamdır diye tahmin ediyorum.
Çok iyi geldi.
Abi başlayacağım taşınmanızdan ya. Hadi
Erkeğe dönüştü lan.
Açken sen, sen değilsin. Snickers, açlığını yok et.
<laughs> Snickers'ın efsane reklamıdır bu. Bazı reklamları unutmuşum ama.
No bir abi. İyidir abi. No bir Torku. No bir senin. E tamam. Ben de sana no bir diyorum.
Pascal Nouma değil mi bu ya?
Var mı böyle neyse?
Futbolcu olan.
Buradan gençlere, kardeşlere, abilerime.
Adam bayağı gelmiş.
no
on dakika falan sürmüştür çekimi.
Nobre başka abi. No bir çikolatalı gofret abi. İyidir abi.
İyidir abi.
Ee, daha daha no bir.
Bak bir de kamera arkası koyarlardı reklamları fark ettiyseniz.
Neymiş? Elektrovert fiyatları kıracakmış da Ferhunde Hanım televizyonu ucuza alacakmış. Bak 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 koskoca dokuz yüz seksen altı altı yüz otuz altı olur mu?
Bunu hatırlamadım. dokuz yüz seksen altı T L olan ne acaba ya?
Nedir acaba? Bilgisayar falan mı?
Ablacığım da sen ne kırıyorsun? Yumurta mı kırıyorsun?
Electrovert çılgın gibi kırıyor.
Bak nasıl dalga geçiyor.
Herkes dilediğini kolayca alıyor.
Aa, fiyatları kırıyor.
Electrovert.
Bu arada güzel reklam.
Her gün düşük fiyat.
Beğendim. O dönemlere göre güzel reklamlar yapmışlar gerçekten. Böyle kaliteli reklamlar gelse keşke geri. Bu ne? Tablet reklamı. Tabletler yeni mi çıkmış o zaman? Böyle tabi o zamanlar çok tabletler, böyle dokunmatik telefonlar yok.
Her zaman hayatımda.
Casper'lar yeni yeni böyle tablet olmaya başladı o dönemler. Hey gidi günler hey be.
Tırtıklı cipsi var mı?
Bunu da biliyorum.
Tırtıklı yoğurtlu, tırtıklı acılı, tırtıklı ketçaplı. Tırtıklı ketçaplı.
Bu da çok iyi reklamdı.
Tırtıklı mı tırtıksız mı? Tırtıklı.
Tırtıklı.
Buyurun tırtıklı.
Nedir bu tırtıklı muhabbeti?
Gençler işte abi ya.
Tırlatmış bunlar ya. <laughs> Bana da versene bir tırtıklı.
Tırtıklı yoğurtlu, tırtıklı acılı, tırtıklı ketçaplı. Hangisinden vereyim?
Çok iyi reklam. Söyle, tırtıklı söyleyip söylüyordum yani. Başarılı bir reklam. Geldi benim kral ya.
Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin.
He? Ters çevireceksin.
Baklavanın altı kısmını damağına yapıştıracaksın.
Baklava.
Yavaşça ısıracaksın. Isırınca hış diye bir ses Afiyetle
Baklava reklamı zannettiniz değil mi? Alakası bile yok. Bunu kaç kere izlemişim.
Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi alınır.
Bak bak alakasız bir şey geliyor.
Hasırcı İnşaat.
Bak çok alakasız bir reklam olduğunu söylemiştim.
Eval nokta com nokta tr.
İlk izleyen herkes böyle yapar. Gaziantep'te bir herhalde emlak reklamıydı.
Ah be babaannesi, ne yaptın?
Aa, çöp suyu çok kötüdür ya, hiç sevmem. Lan ne yapıyor? Bebeğe bak, takla baklatmaya başladı. Lan bebeğe bak he, fenaymış.
Aç, doldur, bağla,
Hareketlere bakar mısın ya bebeğin?
Çocuklar bilebilir. Çöp torbası Koroplast'ın işidir.
Baksana bebeği bile zıplatmışlar oradan oraya.
Koroplast, Türkiye'nin bir numarası.
Orada anneannesi mi artık babaannesi mi şaşırdı. Ne yapıyor bu çocuk diye.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum.
Aa, en sevdiğim reklamlardan biri.
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı.
Hacının şalgamı.
Herkes bilsin, herkes öğrensin.
Aynen.
<laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum.
Acaba hacı mı seslendirdi bunu? Oh. Baba hareketlere bak.
Oh, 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 tiridip tap tap, tiridip tap tap.
Hareketlere bak.
Oh, dünya varmış.
Çok fena reklamdır bu. Baba bak, kudurdu hacı kudurdu. Ne yapıyorsun sen? Diskoya falan gitmiş.
Hacının şalgamı, İçen bilir.
İçen bilir. İçen bilir. <laughs> Böyle bir sesi var. Aa, bu da efsane bir reklamdır ya. Çok severim bunu. <laughs> Bak tiplere bak. Arılara bak, arılara. Oğlum bunlardan küçükken korkan var mıydı ya?
Çok kötü reklam ama ya. Komik ama çok kötü reklam gerçekten de. Niye böyle bir reklam yaptınız?
sıfır iki yüz on iki dört yüz on altı iki dört yüz on altı.
Bak bak bir de arıyı konuşturmuşlar bir de. Anadolu bal. Nereden düşündünüz böyle bir şey ya? Of, Mustafa abim geldi.
Fusti'yi niye bu kadar sevdiğini buldum. İsme bak. Alıyor götürüyor. Fusti. Fusti. Ben de adımı gençleştiriyorum.
Abim bayılmış.
Bundan böyle bana Musti diyeceksin.
Musti. Kendini yorma Musti. Reklamlara doyayım ya. Voleybol, voleybol ne ya?
Türkiye A Milli Voleybol takımlarına şampiyonluk yolunda
Kahroldu insanlar. Voleybol reklamı. Ne oluyor? Aha, anaları geldi. Babaları geldi.
Antrenmanda, sevincinde, isyanında, iki de belki göbek attığında.
Anneleri çok kullanıyorlarmış herhalde. Bunların anneleri mi? De- olmaya da bilir. Yok değilmiş ya.
Mantılarla, sırta da koyulan
Ama teyzelerimizi herhalde ev hanımlarını etkileyelim diye çok kullanmışlar. Ben öyle düşündüm. Her yerde var yani eski reklamlarda. Dayı otostop çekiyor. Dayı dur bakayım, al şunu, ne olacak ya?
Merhaba arkadaş. Kapı geçi kadar gidiyorsun.
Ne bak- Ne tatlı konuşuyor lan amca.
Götüreceğimin alıvereceğin bana. Ne? Burada ileride bir köy var. Kapı geç. Oraya kadar gidiyorsun. Götür ve alıver ben oraya kadar.
Hangi dili konuşuyorsun amcacım sen ya?
Türkçe konuşuyorsun.
Ya anlamıyorum, ben bile anladım.
Anlamıyor musun bana?
Anlamıyor mu bana?
Ben ya? Sepette ne var?
İnci var. Tarladan at ekledim.
Sepettekileri bana ver. İstediğin yere götüreyim seni.
Öyle de gidi de. Hu'dan huraya götürmeyeceksin. Bir sepet inci istiyor.
Ha.
Tövbe yarabbim.
Abi şu amcayı bırak ya, çok tatlı amca ya.
E, işine gelirse amcam.
Ayıp ya, ayıp ayıp, insan bir bırakır.
Ganer herif. Sanki bu basın tarlasına atlayıp geldik. Tövbe yarabbim.
Dayı ne olacak şimdi? Aha ne oluyor lan? İncirlerde bir şey mi oldu? Oha, incir yanmaya başladı. Aha dayı inciri yedi. Isırıyor dayı. Ee? Lan ne oluyor? Lan dayı! Oha çok iyi reklam lan bu arada, görsel efektleri falan. Lan, lan bu ne? Dayı, dayı bu ne? Abi favori reklamıymış ya. Oo bir de şapkayı da geri aldı. O dayıya bakar mısın? Dayının flash'a falan dönüştü dayı. Arabayı geçtik. Hop.
O neydi lan öyle?
Adam bile şaşırdı ne oldu lan.
Enfes kreması süper enerji tanecikleriyle. Kuru incir gerçek enerji deposu.
Çok iyi reklam. Kuru incir direkt incir reklamı ha. <laughs> En sonunda bir daha gidiyordu. <laughs> Hacı'nın şalgamı ne oldu ya? Alay çekmeye başladı. İlk reklamıymış iki bin on birdeki bu arada bu. Hacı'nın şalgamının. Of şu müzikler bak bir ha-
Birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Ben gelemem, çok acılıyım ne ya? Bunları niye konuşturuyorsunuz siz? Bu nasıl reklam?
Acının şalgamı efsane. Duruyor mu acının şalgamı ya? İçen oldu mu en son? Yorumlara yazın. Bu nasıl reklam? Evet arkadaşlar, bugün birbirinden komik Türk reklamlarını izledik. Bunlar çok saçma olanları da vardı, çok güzel olanları da vardı. O incirli dayıya ben bayıldım. Siz de en sevdiğiniz reklamı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Buradaki kartlara basarak da diğer videolara gidebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Seviyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.